Bugün biraz gırgır günümdeyim. Şakayla karışık
Ben Çağdaş Şener Tuna. Videoya hoş geldiniz.
Sadri alışık günümdeyim. Şimdi Urfalıyam ezelden diyemeyeceğim ama Urfalıları ezelden beri severim. Yumuşak başlıdırlar, pozitiftirler, acayip sevimli bir tarafları vardır. Çok sevimlidirler. Yeni Hazine ve Maliye Bakanımız Nureddin Nebati'yi de daha ilk günden çok sevimli bulduğumu itiraf ediyorum. Hayır hayır, pişmanlık yasasından faydalanıp itirafçı olduğum falan yok. Sayın Nebati'yi hiç pişmanlık duymayacağım bir şekilde seviyorum. Hep seveceğim de. Ben de öyle bir hissiyat oluşturdu. Malum ilk izlenim önemlidir. Galiba yeni bir maden buldum. Ünlü Love Story filminin ünlü mottosundaki aşk hiçbir zaman pişmanlık duymamaktır tarzı bir sevginin bir başka versiyonu bu. Nebati Bey'i sevmekten, sempati duymaktan hiç pişmanlık duyacağımı sanmıyorum. Kendilerinde şeytan tüyü var. Bu şeytan tüyü de galiba Urfalılığından geliyor. Nebati Bey ilk günden beri kendisine duyduğum sempatiyi hak ettiğini gösterdi bana. Açıkçası gözlerime bakın, ışıltı mışıltı dedi ya, gözlerime bakın, ışıltıya bakın. Onu demesinden beri gözlerimi kendisinden ayıramıyorum. Çok sevdiğim bir şarkı vardır, Bette Davis Eyes diye. Ünlü oyuncu Bette Davis'in biraz mahmur bakan gizemli gözleri üzerine yazılmıştır. Nebati Bey'in gözlerinde öyle Bette Davis'in gözlerindeki gizem pek fazla yok açıkçası. Ya ne var derseniz gözlerinin içi gülüyor. Belli ki bir iç huzuru var. Mutlu bir adam. Çok da tanımıyorum. Belki bakan yapıldığı için mutludur. Sayın Nebati iç dünyasındaki mutluluğu bizlerle paylaşmaktan da kaçınmıyor. Bizlerin de mutlu olması için elinden geleni yapıyor. Zat hallerinin beni dinlerken mutlu eden bazı vecizeleri şöyle. Ekonomiyi biz düzelttik dedi mesela. Hemen birkaç gün önce. Üstelik ekonomimizin AKP iktidarının 20. yılında daha yeni yeni düzeldiğine atfen söyledi bunları. Yeni düzeltmiş. Galiba kendisi göreve geldiği anda işlerin düzeldiği fikrine kapılmış. Gerçi biraz AKP'nin geçmiş 20 yılına ve seleflerine, yani kendi önceki bakanlara haksızlık yapmış ama yine de asıl sorun AKP'nin ekonomide en kötü gittiği son zamanları bir nevi asr-ı saadetin başlangıcı olarak açıklaması. Bana ister istemez ne içiyor acaba, kendi iyi hissetme hormonu olan dopamin mi alıyor sorusunu sordurttu. Neyse efendim. Bakan olduktan sonra ilk kez gittiğim memleketi Urfa'da bulunmak da aşırı dopamin etkisi yapmış olacak ki adrenalimi onunla çarpmama yol açan yeni vecizelerini dinlemek de kısmet oldu. Mesela Türk lirası tüm zamanların en düşük seyrinde dedi. Önce en düşük seviyede mi demek istedi de dili sürçtü diye düşündüm ama öyle değilmiş tabii.
TL en düşük seyrinde derken kelime oyunu yapıyor. TL'nin dolar karşısında stabil, sabit hale geldiğini, değerinin artık çok oynamadığını söylüyor. Gerçekten de haklı. Şu birkaç aylık bakanlık, kendinin bakanlık hayatında dolar çok aşağı yukarı oynamadı. Çünkü zaten oynayacağı zirveleri çok hızlı görmüş, sonra hızlıca da biraz geri düşüp toparlanmıştı. Allah muradına göre versin derler ya, ben de Sayın Nebati'ye Allah'ın güzel yüreğine uygun bir TL dolar paritesi vermesini diliyorum. Allah öyle bir parite nasip eylesin. Göreve gelmesiyle yukarı aşağı seyrinin sakinleştiğini anladığım TL dolar paritesine de bu yavaş seyrinde uzun ömürler diliyorum. Yalnız Sayın Nebati'yi bir konuda uyarmak isterim. Kendisini Hazine ve Maliye Bakanlığı'na getiren büyüğümüzle ters düşme olasılığı var. Çünkü Sayın Nebati de sanki ekonominin kitabını yeniden yazıyor. O işi Keynes yaptı, Marx yaptı, Friedman yaptı. Ama bildiğim kadarıyla en son Sayın Erdoğan'ın yazdığı ekonominin kitabı üzerine başka bir kitap yazılmadı. Ha bir de damat yazdı ama onu tam sayamıyorum. Belki yardımcı ders kitabı olarak kabul edebilirim. Ama Sayın Nebati öyle tehlikeli bir laf etti ki belli ki yeni bir ekonomi kitabı yolda. Tarihe geçecek bir söz söyledi. Şöyle dedi. Sindire sindire söylüyorum. Siz de lütfen sindire sindire dinleyin. Fiyatlar düşerse enflasyon da düşer dedi. Evet, ben de fiyatlar düşünce enflasyonun düşeceğini biliyordum tabii ki ama söylemek hiç aklıma gelmemişti. Belli ki ekonominin yeni bir kitabı yolda. Şimdi fiyatlar malumunuz epeyce yüksek. Markete gittiğimizde filan moralimiz bozuluyor. Ama bozmamamız mı gerekiyor anlayamadım. Çünkü Sayın Nebati fiyatlar düşecek demiyor. Fiyatlar düşerse enflasyon da düşer diye genel ekonomiye giriş dersi veriyor. HDP milletvekili Garo Paylan Nebati'yi yurt dışına göndermeyin dediğinde biraz kederlenmiştim. Sanırım son sözlerini kastetti ama çok da geç kalmıştı. Çünkü Nebati Bey atı alan Üsküdar'ı geçmiş misali ilk yurt dışı seferinde yapmış, İngiltere'ye para bulmaya gitmişti. Londra'nın tarihi finans merkezi City of London'daki Mansion House'da düzenlenen İngiltere-Türkiye Yeşil Finansman Konferansı'nın açılış konuşmasını da yaptı hala orada. Sanırım ta Londra'ya kadar da yeşil sermaye kapsamlı bir toplantı diye gitmişti ama toplantının yeşili çevrecili yeşiliydi. Yeşil çevrecilik üzerineydi. Pek umduğunu bulamadı. Ama enflasyonu düşürmeye kararlıyız falan dedi. Allah'tan fiyatlar düşerse enflasyon düşer gibi genel ekonomi dersi vermeye kalkmadı. O dersi hemşehrisi Urfalılara sakladı. Biliyorsunuz İngiltere ekonominin kitaplarının yazıldığı bir ülke. Rahmetli Adam Smith'ten beri bu durum böyle. Smith'in eseri Ulusların Zenginliği kapitalizmin ilk el kitabıydı.
Buradan uyarmak isterim ki ben Sayın Nebati'nin Adam Smith'in görünmez el teorisini, yani kabaca arz talep çatışması sonucu fiyatın ve piyasaların kendiliğinden bir düzen tutturması fikrini biraz yanlış anladığı kanaatindeyim. Mesela adamcağız bugünleri göremedi ve teorisi geçerliliğini epeyce yitirdi ama Adam Smith'e göre TL değer kaybediyorsa faizi durduk yere düşürmemek lazım ki bir denge oluşsun. Ama Nebati Bey'e verilen ekonominin kitabı tüm bunların tersini yazıyor. O da onun için yenisini yazacak galiba. Nebati Bey sanırım Adam Smith'in görünmez elini biraz farklı yorumlamış. Fiyatların da enflasyonun da kendi kendini görünmez bir el tarafından düşürüleceğini zannediyor, düşüreceğini zannediyor. Yani işimiz biraz Allah'a havale. Zaten Sayın Nebati'nin gözlerine bakıp ona inanmamızı bekliyor ya. Ne diyeyim? Gerçekten de imanlı adam, yüzünde de nur var derler ya. Hakikaten de nurlu bir adam. İnsana konuştukça inanası geliyor. Zaten Türkiye'nin en büyük sorunu da güven sorunu içte ve dışta. O da acayip güven veriyor. Kendisine güvenmesi de çok çok iyi. Allah yüzünü kara çıkarmasın. Ama şöyle ki eğer işler ters giderse, ki o tarz konuşan çok şom ağızlı ekonomist var, Sayın Nebati'nin biraz madara olmasından da endişelenmiyor değilim. Ama eğer dedikleri çıkmazsa da mesele yok. Çünkü mesleği hazır. Zaten yeni bir güçlü rakip bulduğunu anlayan ve de tehlikeyi sezen değerli komedyen kardeşimiz Cem Yılmaz da birkaç gün önce harekete geçti. Şöyle bir tweet attı. Akaryakıt zammı vesaire gibi şeyler duyuyorum etrafta. Kesinlikle katılmıyorum. Ben bu tip söylemlerin karşısındayım. Tamamen sosyal medyada uydurulan bir şey. Her dolmuşa gelmeyin. Eğer el ele verirsek her zorluğu atlatırız. Yeter ki el ele verelim dedi Cem Yılmaz. Sanırım Nebati'yi kıskandı ya da gelmekte olanı <laughs> bu farklı. Rakip komedyeni fark etti. Orada ekmek var diye gardını almaya başladı. Ama Cem Yılmaz'ınki nafile uğraş. Çünkü Sayın Nebati'den belli ki her gün yaratıcı bir cümle duymaya devam edip neşeleneceğiz. Onun için şimdiden ilan ediyorum. Komedyenlik dalında kral öldü, yaşasın yeni kral.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.